Evet, selamlar arkadaşlar. Yooshi bölüm 3'te sizlerleyiz. İlk iki videoda Yooshi'den bahsettik, NFT'lerden bahsettik. Neden Yooshi, bundan bahsettik. Onun dışında ikinci bölümde işte Yooshi açık arttırmalardan falan bahsettik. Yooshi'nin özel NFT'lerinden bahsettik. Market fiyatlarından bahsettik. Ve bu bölümde de iş ortaklıklarından, işte oyun bölümünden bahsedeceğiz ve staking'den bahsetmeye çalışacağız. Videoları beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın diyorum. Çünkü böyle böyle Solana ile ilgili de çok güzel içerikler gelecek. Bu kış güzel geçecek bu YouTube kanalı adına diyeyim. Öncelikle şimdi Farms kısmına geldiğimizde birçok bizi stake yöntemi karşılıyor arkadaşlar. Ben burada şurayı denedim. Yooshi ve BNB kilitlediğimizi denedim. Ve şu anda SMON ile Boost, yani Binance dolarının kilitlediğimiz senaryoları test ediyorum arkadaşlar. Onun dışında burada test ettiğim var mı? Yooshi ile BNB'yi de kilitlemiştim ama karşılığında hangisini almıştım hatırlamadım. Sanırım Yooshi almıştım. Neyse, öncelikle bizim bu stake yapabilmemiz için bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız olduğunu söylemem gerekiyor. MetaMask cüzdanı edinin arkadaşlar. Oradaki kelimeleri size verecek. Onları kesinlikle bir yere not alın ve bu kelimeleri kesinlikle kimseye vermeyin. Yani kelimelerin başını, sonunu, ortasındaki kelimeleri de vermeyin. Cüzdanınızı boşaltırlar. Bunun uyarısını da yapayım. Şimdi öncelikle bu videoya gelmeden önce şuradaki DXCT ve Star Moon nedir? Bunlardan birazcık bahsedeyim herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan. Home kısmına geliyorum iki coin'in de. Şimdi bu iki coin de şöyle geldiğimizde mesela SMON dediğimizde Star Moon Metaverse mi neyse, bir de buraya geldiğimizde neydi, DXCT. Şöyle bir kopyalayalım. DXCT neymiş? Bunlara da birazcık bakalım. DXCT. Evet. Arkadaşlar, öncelikle Star Moon'u araştırmadan bir başlayalım. Star Moon sadece 100 milyon adet olan bir Play to Earn, yani oyna ve kazan projesi olduğundan bahsediyor. Dediğim gibi sadece 100 milyon adet var. Yeni bir proje, Mart ayında bir 6 aylık bir proje ve zamanında ATH olarak 7 dolarlara neredeyse yaklaşmış bir proje. Bugün de 3 dolarları geçip tekrardan birazcık sakinleşti ve market cap'ta da ilk 3000'de yer alıyor. Binance Smart Chain üzerine kurulmuş bir proje. 3D NFT'lerden olacağından ve Play to Earn Game'den yani oyna ve kazan sistemini kuracağından bahsediyor. İşte token şeyinden bahsetmiş. %20'sini oynayanlara verecekler. %10'unu işte marketinge şuraya buraya harcayacağız demişler. Şu kısımları da incelersiniz. Şimdi bu nedir? Bu bir risktir. Onu söyleyeyim. Star Moon Go. Çünkü elde avuçta bir proje yok. Yaparlar mı yapmazlar mı belli değil. Belki de kaçarlar. Yooshi'de de bu risk var. Onu da söyleyeyim. Yooshi'yi övüyorum ediyorum ama belki Yooshi'de balon olup batabilirsiniz. O yüzden yatırımınızı ona göre ayarlayın ama uyduruyorum, bu Star Moon gerçekten güzel bir oyun çıkarırsa ve bu NFT'leri oyunda kullanabilirsek filan, o zaman da işler değişir. Onu söylemekte fayda var. Onun dışında nereye geçelim? Şu DNA and Cat token'a geçelim. Bu da sadece 100 milyon adet var. Market Cap'ta ilk 3000'i zorluyor ve bakarsak bu da kısmen yeni bir proje. Hatta çok çok yeni bir proje mi değil? Bir dakika, bir dakika şöyle gelelim, hemen hemen aynı vakitler mi? Yo, bayağı bir yeni, bir ay kadar olmuş. Çıktığı gibi 1 dolarları geçmiş. Yani diğer Star Moon'a göre çok, Star Moon'a göre çok çok yeni bir proje. Yine Binance Smart Chain üzerine kurulu. Yine işte Play'in oyna ve kazana evrilecek bir proje gibi duruyor. Sitesine girersek de birazcık daha dolu, birazcık daha iddialılar. Ancak burada da elde avuçta bir şey yok. Hemen hemen aynı bir şeye bağlı. Büyük ihtimal bu iki oyunu da belki de Yooshi ekibi yaptı ve burada CoinGecko'da, işte CoinMarketCap'ta, ya şunu da söylemek lazım. İkisi de CoinMarketCap ve CoinGecko'da olan projeler. Böyle projelerden bahsediyoruz ve bakın sosyal medya tarafları da güçlü. Şimdi biz buraya gelirsek bizim asıl işimize gelelim. Burada staking fırsatları var. Bir dakika, bu videoda başka bir şeyden bahsedecek miyim? Hayır. Staking fırsatları var. Ya burada yooshi ve BNB, elinizde yooshi ve BNB olması lazım. Hocam elimizde ne kadar yooshi ve BNB olması lazım? Oraya gelip buradan bakabilirsiniz. Mesela benim şu an elimde 185 milyon adet yooshi varmış. Benim bu Yooshi'lerle beraber en az 0.12 BNB koymalıyım ki, yani fiyat olarak çok daha pahalı olduğunu söylemem lazım. Staking yapabilirim. Burada kesinlikle transfer ücretlerini de hesaba katmanız lazım. Çünkü hem bu Yooshi'yi kilitlerken hem BNB'yi kilitlerken hem de bunları stake ederken ayrı ayrı transfer ücretleri ödenir. Yani uyduruyorum, siz hesapladınız işte bana, uyduruyorum şu an tamamen 20 dolarlık yooshi lazım. 20 dolarlık yooshi için uyduruyorum 100 dolarlık BNB istiyor. Bana 120 dolar lazım kafasıyla girerseniz burada patlarsınız. Onun için en az bir 150 dolar atın ki bu stake'i döndürsün. Bakın bu işlemi yaptığımızda ben bu işlemi yapmıştım. Bununla ilgili de görselim var mı diye bir bakayım. Bakın bununla ilgili de bir görsel atmışım buraya. Zamanında yapmışım. 70 dolarlık falan kitlemişim. Ve 12 saatte bana 0.46 dolar bir günde olabilir. 0.46 dolar vermiş. Keza aynı şekilde burada SMON ile Boost BNB dolarını da Binance dolarını da kitlemişim. O da bana işte bundan 12 saat sonra kitlemiştim. 0.32 dolar vermiş ve bunun daha kazançlı olduğu zaten oranlardan da belli oluyor. Görmüşüm. Şimdi bu kazanç oranları değişebilir arkadaşlar.
Ancak burada benim dikkatimi çeken aslında en güzel kazanç yöntemi şu ikisi diyebilirim. Yani şurası zaten %380 kazanç ve şurada da %450. Bu sabah %500'lerin üzerindeydi. Buraya talep oldukça bu düşecektir. Bunu da söylemem lazım. Ancak burada neleri kilitliyorum arkadaşlar ben? SMON ve Boost kilitliyorum. Uyduruyorum. SMON'un az önce baktık fiyatı, hadi 3 dolar diyelim. 60 dolarlık SMON kitlemeyebilmem için neredeyse işte bir o kadar da boost kitlemem gerekiyormuş. Şimdi burada benim riskim yok. Yani benim riskim pardon diğerlerine göre az. Neden? Boost dediğiniz şey Amerikan doları zaten. Yani dolar. Yani bunun bir fiyat riski yok. Ben aslında burada sadece SMON riski ediyorum. Bunun fiyatı çok düşerse evet zararı girerim ama bunun fiyatı düşmeyeceği için bir sıkıntı yok. Ama Yooshi'de kitlersem ne sıkıntı olacak? Bu arada kitlediklerinizi anında geri alabiliyorsunuz. Ama ben işte buradan al unut yapanlar için söylüyorum. Burada hem Yooshi hem BNB çökerse burada iki paranız da çökmüş oluyor. Ancak burada dolar ve SMON kitlerseniz çok daha avantajlı oluyorsunuz. Şimdi ben buraya kitlemişim ve bundan ne kadar kazanıyorum ona da bir bakalım. Arkadaşlar ben 15.09 12.45'te bakın 12.45 bugünden bahsediyorum. Yani 10 saat 10 saat olmamış bile. 10 saat önce şu 1.58 hadi 1.60 diyelim. 10 saat önce 170 dolar kitlemişim buraya. 2.32 1.58 2.32 1.58 2.32 eksi 1.58 dersek 0.74 doları bana 10 saatte vermiş. Yani 10 saat bir günün daha 2.2 katı var. Bir dakika, 2.2 katında çarpı hadi 0.70 diyelim. Günde neredeyse bana 1.5 dolar kazandırıyor. Neredeyse 1.5 dolar kazandırıyor. Yani benim 170 dolarım arkadaşlar. Tabii ki de bu 170 dolar SMO'nun fiyatına göre de değişiyor. Ne kadar kazandıracak demiş. Hadi 2.3 diyelim. Yani arkadaşlar ben burada sadece stake ederek buraya kilitlediğim SMON fiyatı da benim ne kadar şu an? İşte bunun yarısının SMON olduğunu düşünürsek 80 dolarlık bir SMON'um var. Ben 40 gün sonra zaten bunu çıkaracağım. Yani bu gerçekten çok güzel bir geri dönüşümden bahsediyoruz. Çünkü ben buraya kilitlediğimde daha da ucuzdu. Ben SMON'u buraya kilitlediğimde ilk kilitlediğimden bahsediyorum. Yani şu fotoğraftaki ilk burada ben biraz üstüne ekleme yaptım. Oradaki 80 dolardan falan bahsettiğimde arkadaşlar bunun fiyatı da zaten ne kadardı? Dünden bahsediyorum. Bakın 2.3 dolar filandı. Yani SMON bu fiyatlarda kalırsa, yani şu fiyatlarda kalması yeterli. Şu fiyatlarda kaldığı takdirde size sadece 2,5 ayda paranızı geri döndürecek bir sistemden bahsediyorum. Ama dediğim gibi riski var mıdır? Vardır. Ama ben bu riskin şu an için düşük olduğunu düşünüyorum. Özellikle mesela burada Smon'a girdiğimizde Birkaç borsada böyle listelendiğini görüyoruz. Burada var mı haber? Bakın burada da var. Bakın bu Hotbit'te falan listelenmiş. Bir de bunların üstüne hem bunun fiyatının da yükselmesi gelirse burada gerçekten güzel bir, evet, risk var. Risk dediğim gibi ne var? Smon'un fiyatının düşmesi var ya da bu Yooshi'nin patlaması var ama ben bunları yakın vadede az bir risk olarak görüyorum ve buraya tabii ki de bak şimdi ben burada 170 dolar var. İşte NFT için 250 dolar verdim. Yushin falan da var az biraz. Yani benim buradaki yatırımım aşağı yukarı 600-700 dolar. Ancak bu 600-700 dolar benim ilk Yooshi yatırımdan gelen kar ve bu şu an sıfırlansa umurumda olmaz. Siz de sıfırlansa umurunuzda olmayacağı belki birazcık daha üstü yatırımlarla buraya girersiniz ve önümüzdeki, uyduruyorum çok değil, sadece 45 günde eğer doğru yatırımlar, doğru NFT'niz işte nasıl yapacaksınız bir önceki videoları da izlerseniz doğru yatırımla oradaki karınızı çıkarıyorsunuz ve karınızla devam ediyorsunuz ve istediğinizi yapıyorsunuz. Bence burada Yooshi'de çok çok güzel fırsatlar var. Tabii ki de bu %450 gibi absürt fırsat bu sabah mesela 2 gün önce %530'du. Birazcık daha düşecek ama istediği kadar düşsün. Bu yani %250'lere kadar düşse bile burada eşsiz bir faiz var. Yani şu an ülkemizde Merkez Bankası'nın verdiği faizin %17, %18, %19 olduğunu düşünürsek gerçekten iyi bir kazanç olduğunu düşünüyorum diyeyim arkadaşlar. Onun dışında da aşağıda farklı farklı kısımlar da var. Ben Simon'a Mimon'a bulaşmıyorum, BNB'ye de her daim güveniyorum derseniz bunları da deneyebilirsiniz. Bu orana belki buraya çok yüklenme olursa arkadaşlar buraya da deneyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi neredeyse bir Simon sabah uyandığımda yani bana şu an sadece 170 dolar ile günde 1 dolardan fazla 2 dolara yakın bir kazanç getiren sistem kurdum kendime. Devam ettiğim müddetçe de çekmeyeceğim. İstediğim zaman çekebilirim. Harvest diyerek istediğim zaman çekebilirim ama bu fee ücreti öderim. Bunları toplu çekmek her zaman iyidir. Onu da söyleyeyim diyeyim. Videoyu bitireyim. Güzel bir 3 serilik video oldu. Yooshi videosu oldu. Güzel paralar döndüğünü düşünüyorum. Bunun devamını da getiririm. Dediğim gibi ben mesela açık arttırmadan hiçbir ürün satmadım. Ve NFT'mi de satmaya çalışacağım. Onun dışında açık arttırmadan ikinci videoda bunlardan bahsettim. Açık arttırmadan ucuza bir şeyler kovalayıp girmeye çalışacağım ve oralardan da para kazanmaya çalışacağım. Yani her daim bir gözüm Yooshi'de olacak arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitireyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız güzel kazandırırız. Yani beni Twitter'dan takip ederseniz Twitter'da çok daha fazla hakimim. Çünkü yardım alıyorum tweetlerde. Yani başka başka arkadaşlarımdan da yardım aldığım için Twitter'da gerçekten çok çok daha hakimim diyorum. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Esenle kalın. Bol kazançlar olsun.